Merhaba arkadaşlar, Oyun E.F.M'in M'sinden ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels bölüm 4'te karşınızdayım. Şuradan çık. Arasın level. Hah. Şunu yapalım. Ne yapacağız? Bir de donarız olacağız. Bu ne? Bura. Top aldık. Bir tane daha top gelmesin. Aa! Hı. Oha oha, çok iyiyiz. 3 balls daha. Ben mi yapıyorum abla?
Topiş ne yapıyorsun orada? Dağıtıyor mu oyuncağını? Sevim 2 olacağım. DJ'lik yapacağım lan.
T T T T. Of of of. Onu atmaz olaydım. Çık. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Dararararara. Bir dakika. Kara. Şu. Çaçan. Çok izledik. Çok iyiyiz yemin ediyorum ya. Dur yeniden yapacağım. Sana güveniyorum. Aa.
Ay, ona bir şey yapabilirsin. Noel Baba'yı sevmem. Biz yetişkinlere hiçbir şey almıyor ve boşluğa düşüyorum. Neredeyiz? Öldü mü? Allah belanı versin, çok kasıyor. Bu map'i yaparım ben ta. Abi Fogocu da hep böyle şeyler yapıyorsunuz ya. Fogocu ya. Kafasına oturdum. Aa! Neymi? Rey. Restevalayta. Tamam oğlum bak öldürürüm seni bak. Bak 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 bak. Arkamda seni taşıyacağım. Öldü tamam. Dur yapacağım bu leveli. Aa! Çık! Götüme balta girdi. Ne kadar kötü bir adamım.
Mehmet la sabah akşam oyun oynasak mı?
La la. Oo. Ho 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 ho. Oğlum gitsenize ya.
Hala bitmedi mi la o?
Ho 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 ho. Lan. Aa. Bir MP daha girelim, bitireceğim. Pogocu'nunkine girek. Ben Uber Pogocu. Tamam abi, ben bunun taktiğini biliyorum.
Süzül. Süzül. Gördüğünüz gibi fake attım. Taktik bu kardeş. Süzül. Oha, daha demin geldiler. Bakın, yapacağım bunu lan. Sizin için yapacağım. Yuh. Bunun taktiğini vereyim mi size? Bir tane sürsün. Bir tane atlamamıymış. Bakın bunu anca noblar yapar. Bakın şimdi size asıl taktiği göstereyim. <gasps> Aa! Bunu da uber noblar yapar. Şimdi asıl taktiği göstermeyeceğim. Oy, dog. Ha, bu yapılmıyor işte. Bu bozuk map ya. Bozuk bozuk maplar yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz. Çocuğum bırak beni. Baba bırak beni, sen gitmelisin. Zaten seni almayacağım ki. Ne? S.A. S.A. abisi. S.A. la. S.A. lan insan biraz. File. Dur yapacağım bunu. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like ve yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.